Dursun Özbek için yani şunu söyleyebilirim. Geçmişteki 6 yılın içinde 3 şampiyonluk yaşamış. 3 şampiyonluk yaşamış. Son iki sezonunda şampiyonluğu Beşiktaş'a kaptırmış olan Galatasaray Spor Kulübü'nde camiasında 2016-17 sezonunun Mayıs ayına girildiğinde sadece 2 yıl şampiyonluğa hasret kalındı diye camia ayağa kalkmış. Hashtagler açılmış, deklarasyonlar yayınlanmış ve 1600 imza için, hedef 1600 imza diye bir kampanya. Ali Naci bunları iyi hatırlar. Öyle şeyler yazılmış ki, öyle açıklamalar yapılmış ki yani ben böyle şok oldum. Sadece 2 yıl için. Yani GS için 1600 imza, değişime izin ver. Ondan sonra yeniden Galatasaray, tek çözüm değişim gibi. Önünde 2018 yılına kadar süreç olan Sayın Dursun Özbek sadece 2 yıl şampiyonluğu şeye kaptırdı diye, ki öncesindeki yılda şampiyonluk var. Son 2 yılında yok. 2 yıl yaptı, adeta tepe koymuş camia ve onu olağanüstü genel kurula götürmüş. Tabii süreç biraz uzamış tabii. Eylül başı gibi kampanyasından bahsediyor.
Oradaki imza kampanyasından bahsediyorsun. Yani daha önce de bu olay yaşandı. Bu bir ilk değil aslında.
Yani bir ilk değil ve daha ağır yaşanmış ki Ali Naci detayını verir mutlaka. Bu 2 yıllık hasret için. Şimdi vallahi ben çok iyi hatırlıyorum.
Ben hiç öyle bir şey hatırlamıyorum ya. Oldu mu öyle bir şey?
Ve doğru.
Bugün gir. Ben de bütün belgelerini toparladım.
Ve üst üste iki seçim kaybetti Dursun Özbek.
Evet bakın öyle ben deklarasyonları çıkarttım, imza kampanyası şeylerini çıkarttım.
6 ay içinde.
Dursun Özbek vaatleri işte bizi Dursun Özbek'ten kurtarın şeklinde gerçekleşmeyen vaatleriyle ilgili şeyler yapmışlar ve camianın önde gelenleri de açıklamalar yapmışlar, imza atmışlar, imzalarını paylaşmışlar. Yeniden Galatasaray diye bir deklarasyon yayınlanmış. Buna baktım, yani baktığımda şaşırdım. 2 yıl için bu reaksiyon gösteriliyorsa o zaman abi sizin 7 yıl için Fenerbahçe taraftarının gösterdiği reaksiyon sizin için sürpriz olmamalı diye düşünüyorum ben.
Yani doğru düşünce belki hatırlayamamamızın sebeplerinden bir tanesi.
Yani belgelerini verebilirim.
Mesela Ahmet diyor ki ben hatırlamıyorum mesela böyle bir olayı diyor. Ne kadar hızlı gelişti,
Ya imzayla gittiğini hatırlamıyorum.
Ya bir şey diyeceğim.
etti, sonuçlandı. Çünkü hatta şöyle söyleyeceğim. Kaç aday çıktı Dursun Bey'in karşısına? Bir an.
Tek aday rahmetli Mustafa Cengiz kazandı.
Mustafa Cengiz de arasında geçen bir diyalog.
Sonraki Mayıs ayında da hem Sayın Mustafa Cengiz rahmetli hem Dursun Özbek bir aday daha
Ve
Bir aday daha vardı diye tahmin ediyorum mesela.
vardı. Yine Sayın Mustafa Cengiz kazanmıştı. Sayın Dursun Özbek o dönemde 6 ayda iki seçim birden kaybetmişti de.
Tahir abi konuyu Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye kırdı.
Yok ama şöyle
Şu Galatasaray'ı bir bitirmek istiyorum. Bugün sahada 2-0 kazanan, yedek takımıyla kazanan Galatasaray'ı da bence konuşmamız lazım.
Fenerbahçe.
Ben yok o konuyu değiştirmedim zaten.
Kısa da olsa, ay Fenerbahçe'ye kırılmadan aynen.
O imzaya geçti oradan yok zaten.
Hayır.
Tahir abi dümeni...
Ben Fenerbahçe'ye geçmedim. Buradaki ben devam edeceğim şimdi.
Hı.
Şundan dolayı ben Dursun Özbek'in kahramanlığından bahsettim. Bu Dursun Özbek 2017 yılında, yani Ali Naci içinde Fenerbahçe geçince Fenerbahçe'ye geçti. Bu Dursun Özbek 2000 o kimin?
Hayır, şimdi Sayın Ali Koç'un böyle bir gündemi vardı o yüzden. Ya Fenerbahçe'de imza gündemi var.
Hayır. Şunu söylemeye çalışıyorum. Ne dedim? Bu 3 yılın bana göre bir numaralı mimarı, başarıdaki mimarı Sayın Dursun Özbek'tir ki bu Dursun Özbek 2017 Mayıs ayında başlayan kampanyayla gönderilmek istenen ve gönderilen Sayın Dursun Özbek'ti dedim.
Tabii ki. Gönderildi de.
Bunu bu Fenerbahçe'ye mi götürmek işi?
Doğru. Hayır. Ya Fenerbahçe'den benzetme yaptın. Sayın Ali Koç'un şu an şaşırması ilginç dedin abi.
Ha şunu dedim. Bunu
Bu ne?
ya o belki orada bir cümle yok be abi.
Fenerbahçe'ye gönderme değil mi bu? Ha?
O değil.
Nasıl yok be abi?
Yok yok. O değil. Kaldı ki burada ben ilave edeyim. Şöyle bir şey söyleyeyim. Yine olayı birlikte örtüştüreceğim. Mesela Sayın Dursun Özbek'in son geldiğinde seçim 11 Haziran'da yapıldı. 14 Haziran'da mazbata alındı. Bunu da niye söylüyorum? Efendim o Haziran ayında, Haziran ortasında sonunda bir genel kurul yapmanın bir kulüp için dezavantaj olabileceği söyleniyor ya. Ben de diyorum ki bir önceki sezon ligi 13. sırada bitirmiş bir takım 13. sırada Haziran ortasında yapmış olduğu seçimle Türk futbol tarihine geçecek bir başarı hikayesi yazmıştır diyorum.
Bu da bir Fenerbahçe'ye gönderme. <laughs> Ya tamam.
Yani gönderme olabilir ama şöyle Galatasaray'ın başarısından Fenerbahçe'ye gönderme.
Sayın Dursun Özbek'in ve Galatasaray'ın başarısı. Evet. Sen şu an hala Fenerbahçe.
Ama onun için de imza toplanmıştı.
Yani
Diyoruz geçiyoruz Fenerbahçe'ye deyip hani öyle bir şeymiş gibi oldu bir anda.
ama şimdi ama bu Fenerbahçe'ye geçmek Fenerbahçe ile ilgili bir övgü anlamında değil. Burada başarıdan örnek verip atıfta bulunmak bu. Yani şey değil. Diyorum ki bir sezon önce 13. bitirmedi mi abi Galatasaray? Dursun Özbek'ten önce. 13.
Mukayese ediyorsun.
Evet, 13. bitirmiş bir takım Haziran ortasında yaptığı bir seçimle 3 yıl üst üste şampiyon oldu diyor.